İyi günler. Ben Esat Karaaslan. Arkadaşlar bugün açıortaylarla ilgili örnekler çözeceğiz. Evet, şuradaki e, sorularla başlayalım. Evet, birinci sorumuzu incelediğimizde arkadaşlar e, A B B C'ye dik. E, A açısının açıortayı çizilmiş. altı ve on birim uzunluklar verilmiş. A C C D'ye dik olduğundan bahsediyor. Bizden istenen ifade D C uzunluğu x kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar şuradaki A açısının ölçüsünün açıortaylarının her birine alfa dersek A B E üçgeninde açının bir alfa, diğerine de teta dediğimizde alfa ile teta'nın toplamı doksan derece olur. E şimdi arkadaşlar A C D dik üçgeninde alfa ve doksan derecelik açı var. Demek ki arkadaşlar D açısının ölçüsü teta olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar E açısının ters açıdan dolayı diğer tarafı da teta açısı olur. A B C üçgenimiz altı, sekiz, on üçgen olduğundan arkadaşlar B C uzunluğu sekiz birimdir. İkizkenardan dolayı arkadaşlar buraya x dersek buraya da sekiz eksi x kalacaktır. Evet, şimdi biz arkadaşlar şu alt kısmı kapatırsak yukarıdaki üçgenimizde bir açıortay teoremi uygularsak arkadaşlar x'in sekiz eksi x'e olan oranı eşittir x tarafındaki onun diğer taraftaki altıya olan oranı. Sadeleştirdiğimizde beş bölü üç şeklinde içler dışlar düzenlersek üç x eşittir kırk eksi beş x. beş x'i karşıya gönderdiğimde artı olacağından sekiz tane x eşittir kırk ise x'in değeri buradan beş olarak bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet, bir numaralı sorumuzun cevabı beş birim şeklinde bulunur. Şimdi gelelim iki numaralı sorumuza arkadaşlar. iki numaralı sorumuza baktığımızda A açısının açıortayı, B açısının açıortayı çizilmiş. Verilen uzunluk, uzunluklar sekiz, dört ve üç birim uzunluklar verilmiş. A E uzunluğu x kaç birimdir diye soruyor. A açısının açıortayının karşı kenarı kestiği noktanın köşeleri olan uzaklıkları üçe dörttür. Arkadaşlar dört ile sekiz arasındaki ilişki diğer taraftakiyle aynıdır. dördün iki katı ise burada üçün iki katından altı birim olur. Arkadaşlar B'den gelen açıortayın A B D üçgeninde oran bire iki olduğundan şuradaki uzunluklarımız da bire iki olacaktır. E D uzunluğuna biz A birim dersek X uzunluğu iki A birim olacaktır. Şimdi arkadaşlar A açısından gelen açıortayın uzunluğu hesaplanması iki numaralı üçgenimizde A D açıortayın uzunluğu eşittir kök içerisinde. Bu açının yanındaki kenar uzunlukları çarpımından altı çarpı sekizden bu açıortayın karşı kenar üzerinde ayırdığı parçaların çarpımını çıkarıp karekökünü aldığımızda iç açıortayın uzunluğunu verir. Dolayısıyla arkadaşlar üç tane A yazıyorum şuraya. Kök içerisinde kırk sekiz eksi on ikiden buradan kök içerisinde otuz altı kalır. Dolayısıyla üç tane A eşittir altı ise A'nın değeri buradan iki olarak bulunur. E, X'e dikkat ederseniz iki A'dır arkadaşlar. Öyleyse X de eşittir iki ile çarptığımızda dört birim şeklinde bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer soruya. Üçüncü soruya bir bakalım. A B C üçgeninde doksan ve kırk beş derecelik açılar verilmiş. üç birim altı birim uzunluklar verilmiş. D C uzunluğu x kaç birimdir diye sorar. Arkadaşlar biz burada B A doğrusunu uzattığımızda doğru açı yüz seksen, doksan ve kırk beş çıkarırsak buraya kırk beş derece kalır. Dolayısıyla A B D üçgenin A dış açısının açıortayı çizilmiştir. Arkadaşlar dik üçgende dik kenar diğer dik kenarın yarısı olduğunda hipotenüsün uzunluğu kısa dik kenar uzunluğunun kök beş katına eşitti. Dolayısıyla B D uzunluğu da üç kök beş bulunur. A B D üçgeninin A dış açısının açıortay teoremini uygularsak C D uzunluğunun C B'ye olan oranı A D'nin A B'ye olan oranı ifadesini rakamlarla yazıyorum arkadaşlar. X'in X artı üç kök beşe olan oranı eşittir. Önce X deyip D'ye geldik. D tarafındaki üçün B tarafındaki altıya olan oranı. Bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar bir bölü iki yapar. İçler dışlarla düzenlersek arkadaşlar bunu da şuradan devam edeyim. E, iki tane x eşittir. E, x artı üç kök beş. Şu x'i karşıya gönderirsem bir x kalır ki aranan x uzunluğu da üç kök beş birim şeklinde bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçeyim arkadaşlar. Dördüncü soruya baktığımızda A B C bir üçgen demiş. A F D E karedir demiş arkadaşlar. Şuradaki dörtgenimiz kare.
E şimdi arkadaşlar şuradaki F A B açısıyla C A E açıları birbirine eşit. Açı doksan derecedir. Açının köşegeni bulunduğu köşedeki açının, karenin köşegeni arkadaşlar bulunduğu köşegenin açının açıortayı olduğundan kırk beş kırk beş. Şu alfaları çıkarırsak buradaki açılar da birbirine eşit olur. Dolayısıyla A D A B C üçgeninin açıortayıdır. Bir kenarda dursun. Şimdi devam edelim. A C uzunluğu B D'ye eşit. Şuradaki A C uzunluğunu tarıyorum arkadaşlar. Buna A birim diyelim. B D uzunluğuna eşit olduğuna göre burası da A birim olur. A B uzunluğu dokuz birimdir. Dolayısıyla arkadaşlar şu ikinci taramış olduğum uzunluk dokuz birim. D C uzunluğu da dört birimdir. Bizden x uzunluğu nedir diyor. Arkadaşlar A, F, D, E karenin köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğundan arkadaşlar F, E uzunluğu x ise A D uzunluğu da x olacaktır. Burada açıortay A B C üçgeninin A açısının açıortayının uzunluğunu bulduğumuzda aranan x'i bulmuş oluruz. Ama önce A bilinmeyenini bir bulalım arkadaşlar. A B C üçgeninde A B C üçgeninde iç açıortay teoremi uygularsak dördün A'ya olan oranı eşittir dört tarafındaki A uzunluğunun A tarafındaki dokuza olan oranı. A'nın karesi eşittir otuz altı ise A uzunluğu buradan altı birim olarak bulunur. Arkadaşlar A B C üçgenini şuraya çizeyim. Burada rahat görelim onu. Şurası altı birim A'nın değeri. Burası dokuz birim. A açısının açıortayı A D. Şuraya B, C diyelim. A uzunluğu altı. Burada dörttü. Şimdi arkadaşlar A açısının açıortayının uzunluğunu arıyoruz. Bir üçgende bir iç açısının açıortayının uzunluğu, bu açıortay hangi köşedeyse yanındaki kenar uzunlukları çarpımının çarpımından altı çarpı dokuzdan açıortayın karşı kenar üzerinde ayırdığı parçaların çarpımını çıkarıp düzenlediğimizde iç açıortayın uzunluğunu veriyordu arkadaşlar. O halde düzenlersek x eşittir kök içerisinde elli dört eksi yirmi dört çıkarırsak arkadaşlar otuz kalır ki buradan aranan x uzunluğu kök otuz. Çarpanlarında arkadaşlar dışarıya çıkan bir sayı olmadığı için kök otuz şeklinde bırakırız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar beşinci soruya. Bakalım beşinci soruda da neyle karşılaşacağız onu da bir inceleyelim.
A B C üçgeninde A D doğrusu B C'ye diktir demiş. A açısının dış açıortayından söz ediyor. B D on sekiz, D C uzunluğu on iki birim. Bizden istenen ifade arkadaşlar A C uzunluğu X kaç birim şeklinde bir soru arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu soruyla ilgili örneğimizi birlikte çözelim. Arkadaşlar ben şu A'dan gelen doğruyu uzatıyorum. Bir açının açıortayı üzerindeki bir nokta açının kollarına eşit uzaklıkta olacağından arkadaşlar şu uzunluğumuz da on sekiz birim olarak bulunur. E şimdi arkadaşlar buraya K diyelim. K B C üçgenimiz bir dik üçgendir. B C uzunluğunu da toplarsak arkadaşlar otuz birimdir. üç, dört, beşin özel bir durum arkadaşlar. üç, dört, beş üçgenini biz altı ile genişlettiğimizde on sekiz, yirmi dört, otuz üçgeni meydana çıkar arkadaşlar. E on sekizde otuzumuz var. Öyleyse şu K C uzunluğu yirmi dört birim olacaktır. Dolayısıyla x'i çıkarttığımızda arkadaşlar şuraya da yirmi dört eksi x kalır. E şimdi arkadaşlar şurada K B D A dörtgeninde arkadaşlar açıortay üzerindeki noktalar birbirine eşitti. Dolayısıyla şu yan kenardakiler de eşitti. E bu açının da açıortayı olur arkadaşlar. Yani burası bir deltoid. B A e, köşegeni açıortay olur. Dolayısıyla bu açıortayı uygularsak x'in yirmi dört eksi x'e olan oranı x'in şu yukarıya yirmi dört eksi x'e olan oranı x tarafındaki otuzun diğer taraftaki on sekize olan oranına eşittir. Arkadaşlar altıya bölersek beş, üç. İçler dışlar yaparsak üç x eşittir beş kere dört yirmi, on, on iki, yüz yirmi. Şuradan da eksi beş x gelir. Karşıya gönderdik. Artı olarak eşit sekiz x eşittir yüz yirmi ise dörde bölersek iki, dörde bölersek arkadaşlar üç. Dolayısıyla x eşittir buradan on beş birim şeklinde bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar şuradaki sorumuza. Bakalım oradaki sorumuz ne diyor? Onu bir inceleyelim. Evet, şuradaki yedinci soruya bir bakalım arkadaşlar. yedinci soruyu incelediğimizde arkadaşlar, yedinci soruyu incelediğimizde A B D, A B D ve B F E birer üçgendir diyor. B F E B'ye diktir. B açısı doksan derece. A C açıortaydır diyor. yedi, üç, yirmi yedi birim uzunluklar verilmiş arkadaşlar. Ayrıca A C uzunluğu arkadaşlar dört kök beştir. Bizden B F uzunluğu x kaç birimdir diye sormuş. Şekildeki A B D üçgeni D köşesi etrafında saat yönünde döndürüldüğünde bu tarafa doğru arkadaşlar A köşesinin yeni yeri E köşesi olmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar şu uzunluk bunun üzerine gelir, çakışır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu uzunluğa biz şöyle diyelim, daha doğrusu A açısının açıortayı çizilmiş. Oran üçe yedidir. Demek ki C D uzunluğuna ben üç ve katları dersem A D uzunluğu yedi ve katları olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar D E uzunluğu da yedi ve katları şeklinde olur. A B D üçgeninde iç açının açıortayı verilmiş. İç açının açıortayı dört kök beş eşittir diyoruz. Bu açıortay hangi köşedeyse yanındaki kenar uzunlukları çarpımının yedi çarpı yedi K'dan üçüncü kenar üzerinde ayırdığı parçaları üç çarpı üç K'yı arkadaşlar çıkarıp karekökünü alırsak iç açıortayın uzunluğuna eşittir. Düzenlersek iki tarafın karesini aldığımızda şuranın karesi on altı çarpı beş eşittir. Karekökü ortadan kaldırır. kırk dokuz K eksi dokuz K'dan eşittir. kırk K kalır. beşe bölersek arkadaşlar sekize de böldüğümüzde K'nın değeri buradan iki olarak bulunur. Öyleyse arkadaşlar şuraya B F E dik üçgenini çiziyorum arkadaşlar. Şurası X arıyoruz. K'nın değeri iki idi. yedi üç K on K yapar. iki ile çarparsak arkadaşlar burası yirmi yapar. üç de burada var. yirmi üç birim. Dolayısıyla hipotenüsü de yirmi yedi birimdir. Burada bir Pisagor bağıntısı uyguladığımızda arkadaşlar bizden istenilen e, x uzunluğu bulunmuş olur diyoruz. O halde arkadaşlar x kare artı yirmi üçün karesi eşittir yirmi yedinin karesinden şurada yirmi yedi yirmi yediyi bir çarpalım arkadaşlar. yedi kere yedi kırk dokuz, on dört, on sekiz, iki kere yedi dört, elli dört toplarsak dokuz, iki, altı, yedi yüz X'in karesi eşittir yedi yüz yirmi dokuz. yirmi üçün karesini de alalım arkadaşlar. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. Ee, şurası altı, dört, dokuz, iki, beş yüz yirmi dokuz. Eksi beş yüz yirmi dokuz karşıya geçer. X kare eşittir arkadaşlar iki yüz kalır. yüz çarpı ikiden x uzunluğu on kök iki birim şeklinde bizden istenilen x uzunluğunu bulmuş oluruz. Yani B F uzunluğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, şimdi diğer soruya geçeceğim arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya baktığımızda neler istiyor bir görelim bakalım arkadaşlar. A dış açısının açıortayı, D iç açısının açıortayı çizilmiş. dört, altı ve on iki birim uzunluklar verilmiş. X uzunluğu nedir diye sorar. Arkadaşlar şu dış açıyı kapattığımızda iç açıya bakarsak iç açının kenarlar üzerindeki oranı bire ikidir. altıya on iki ise dörde sekizdir arkadaşlar. Şimdi iç açıortayı unutalım. Dış açıortaya bakalım arkadaşlar. Bir dış açının açıortayının üçgenin kenar uzantısını kestiği noktanın köşelere olan uzaklıkları oranı yan kenarları oranı eşit ifadesini işleme dökelim. X'in x artı iki on ikiye olan oranı, x'in x artı on ikiye olan oranı, x yanındaki sekizin diğer taraftaki ona olan oranı dört bölü beş. İçler dışlarla düzenlersek arkadaşlar bu işlemi beş tane x eşittir dört x artı kırk sekiz ise dört x'i karşıya gönderdiğimizde bir x kalır ve aranan x uzunluğu kırk sekiz birim şeklinde bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim dokuzuncu soruya arkadaşlar. Arkadaşlar dokuzuncu soruya dikkat ettiğinizde bir köşeye ait iç açıortayla dış açıortay birlikte verilmiştir. Bir üçgenin bir köşesine ait iç açıortayla dış açıortay birlikte verildiğinde arkadaşlar çözümün en pratik şekli şöyle. İç açıortaydan başlayıp dış açıortayı iç açıortaya göre uyarlayacağız. İç açıortayda A, B, E üçgeninde iç açıortayda D, B'nin D E'ye olan oranı yani sekizin dörde olan oranı eşittir. Dış açıortayda da arkadaşlar iç açıortayda önce hangi köşeye gittiysek dışarıdan oraya geliyoruz. Ne var ne yok topluyoruz. on iki artı x'in D E deyip E'ye gelmiştik. Buradan E'ye yani x'e olan oranı ifadesini içler dışlarla düzenlersek iki tane x eşittir on iki artı x'ten x'i karşıya gönderdiğimizde arkadaşlar bir x kalacağından aranan x uzunluğu on iki birim şeklinde olacaktır diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim diğer bir sorumuza arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onuncu soruya da baktığımızda yine bir köşeye ait iç açıortayla dış açıortay birlikte verilmiş. Az önce de söylediğim gibi iç açıortaydan başlıyorduk arkadaşlar. İç açıortay D B'nin D E'ye olan oranı C B'nin C E'ye olan oranına. Yani X'in B'ye gittik, E'ye geliyoruz ikiye olan oranı. Önce hangi köşeye gittiysek dışarıdan oraya geliyoruz. Ne var ne yok toplayarak X artı beşin diğer köşedeki üçe olan oranı. İçler dışlarla düzenlersek arkadaşlar iki x'i karşıya gönderdiğimizde bir x kalacağından aranan x uzunluğu on birim şeklinde bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim on birinci soruya arkadaşlar. Ee, bir üçgen vermiş arkadaşlar bize A B C üçgeni. Bunu çizerek izah edeyim arkadaşlar. Şu A B uzunluğu on birim. Bir öğrenci derste yaptığı etkinlikte A B C üçgeni biçimindeki kartonu A B kenarı ile A C kenarı üst üste gelecek şekilde katlıyor. Arkadaşlar şöyle bir D noktası alayım ben şuradan. Şu A B kenarı ile A C üst üste gelecek şekilde katladığında şu B noktası B üssü noktasına geliyormuş şöyle arkadaşlar. E şimdi arkadaşlar şu A D boyunca katladığında A açısının açıortayı olur. Katlayı açtığınızda bu açı buraya eşit olur. Açıortay olur. Şimdi verilen uzunluklara bakalım arkadaşlar. E, B üssü C iki birim vermiş. D C uzunluğunu altı birim olarak vermiş. Bizden D B üssü uzunluğunu istiyor. Arkadaşlar katladığımızda bu kenar buraya eşit olacağından burası on birim olur. E buradaki kenarımız da buraya eşit olduğundan buraya biz A dersek burada A olur. E şimdi biz arkadaşlar A B C üçgeninde A açısının açıortay teoremini uygularsak arkadaşlar A'nın altıya olan oranı onun on ikiye olan oranı ifadesinden A'yı buluruz. Böylece aranan D B üssü uzunluğunu bulmuş oluruz. Öyleyse söylediklerimizi işleme dökelim. A'nın altıya olan oranı eşittir diyoruz. A'nın yanındaki onun altı tarafındaki on ikiye olan oranı. altıları gönderdik, ikileri gönderdik. İçler dışlarla düzenlersek A uzunluğu beş birim olarak bulunur. E arkadaşlar dikkat ederseniz aranan D B üssü uzunluğu da A'ya eşit olduğundan D B üssü uzunluğu da beş birim olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki örnek çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.